Hı.
Şimdi daha rahat çıkıyorum.
İyi. Buraya gel ortaya.
Hı hı.
Ya Allah. Sağa eğil böyle sağ, sol. Öne. Aha, güzel. Şey, bir maskeyi çıkarsan. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizi tanıyabilir miyim? Bir, şey, nereden geldin?
Ben Nuriye Özkan, Ödemiş'ten geliyorum.
Ödemişler. Bugün altıncı seans bitirdik değil mi?
Evet, altıncı seans.
Nasılydın? Kaç seneydi veya ne kadar zamanıydı acı çekiyordun?
Nasıldı? Yani devamlı zaten çok oluyordum. Bu ara daha çok kasıldım. Tamamen kasıldım. Çorabımı da giyemiyordum.
Yani zaman olarak ne kadar bir zamandır?
Yani çoktan var zaten. Çoktandır.
Heh, çok da.
Yani az var, sıkıştırıyor arada şey oluyor ama tam tedavi olmuyordum. Yoktu.
Evet.
En son gece yat- yatamıyorum, dönemiyorum, kalkamıyorum. Otursam tutulup kalıyorum. Kalksam yine aynı, uzansam yine aynı. Fazla ayakta kalsam yine aynı.
Evet.
Nihayet buraya geldik. İnşallah bundan sonra iyi olacağım. İyiyim şu anda.
Allah'a şükür. Geçmiş olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.